Oğlana bir hoca tutalım diyorum Şükrücüğüm.
Hocamı matematikten. Oh, bir bu eksikti. Kendi kendine yapamıyor mu bu?
Yapamıyor Şükrücüğüm. Dersi de iyi dinlemiyor sanıyorum.
Ayıp ayıp. Ne oluyor bu çocuğa Nazan?
Ergenlik Şükrücüğüm. Öğretmenleri de öyle söylüyor.
Ama Nazan, özel hoca çözüm değil. Olmaz. Ergenlikmiş. Biz geçirmedik mi öğrenciliğimizde o ergenlik çağını? Hoca mı tuttular bize?
Tamam Şükrücüğüm, tutmayalım. Yalnız söyleyeyim, çakacak bu çocuk.
Çaksın. Kendi bilir.
Bütün yazda burnundan gelecek.
Gelsin, onu da kendi bilir. Benim gitmem lazım, abim gelecek şirkete.
Kestirip atma Şükrü.
Bak, ben karşıyım. Otursun adam gibi derste öğretmeni dinlesin Nazan.
Kaçırmış ucunu bir kere Şükrücüğüm. Dinlese de ne anlayacak?
Arkadaşlarına sorsun kaçırdıklarını Nazancığım. Yok mu doğru dürüst defter tutan bir arkadaşı sınıfında?
Olmaz mı? Yalnız ben artık yardımcı olamıyorum, onu bil.
Ben de sana yardım et demiyorum ki Nazancığım. Çalışacak kendi kendine. Yok öyle beleşçilik.
Çakacak.
Çaksın.
Çok rahatsın.
Evet rahatım. Biz de öğrenci olduk. Hiç böyle özel ders falan da almadık.
Senin dönemin başka.
Hiçbir fark yok Nazan. Kandırmayalım kendimizi. Çalışan tıkır tıkır geçiyor sınıfına. Rahata alıştı bizim çocuklarımız.
Ben mi alıştırdım Şükrü?
Ben öyle bir şey demedim ki.
Yok yok, sürekli aynı laf. Ben bu çocukları şımartıyorum.
Nazan bak geç kalıyorum. Lütfen tartışmayalım. Akşama görüşürüz. Hoşça kal.
Güle güle.
Nazan, asma yüzünü.
Asmıyorum.
Sen şimdi kurarsın akşama kadar.
Başka derdim yoktu.
Bak şimdi ben de kurarım. Zaten işler ters gidiyor.
Ne yapabilirim Şükrü?
Gülümse biraz.
Ben öyle ısmarlama gülümseyemem.
Of Nazancığım çok inatçısın.
Aman benim kızım büyümüş de babasıyla at dağlara mı gidiyormuş artık? Ya gördün mü Maşuk Efendi?
Babacığım!
Kıskanma, kıskanma. <laughs> İyi günler.
İyi günler. Oh, Yeşim Hanım havalanmaya mı çıktı?
Ya amcası.
Amcası!
Vay, nasılsınız ekselansları?
Çatlıyor kıskançlığından.
Babalık ne güzel bir duygu değil mi Cafer?
Ne diyorsun Şükrü Bey? İçim gidiyor vallahi.
Gider gider, büyüyünce görürsün.
<laughs> İyi günler. Yeşim, güle güle de Şükrü Bey amcana bakayım. Baş başa yap bakayım, baş başa yap. Hı? <laughs>
Güle güle.
Sana demedik. Her şeye burnunu sokma sen bakayım. Hadi gel anneye gidelim. Üşüme buralarda. Benim güzel kızım, benim güzel kızım.
Cafer Bey.
Buyurun Ayla Hanım.
Şuradan bakkaldan biraz bir şeyler rica etsem.
Tabii efendim, ne demek?
Dur canım.
Emriniz olur.
Şuraya yazdım.
Evet, tamam. Yeşim'i annesine bırakayım, hemen giderim.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ne bekliyorsunuz?
Para vermeyecek misiniz?
Deftere yazsın.
Baş üstüne.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Ne olmuş bu asansöre? Çağırıyorum çağırıyorum gelmiyor. Yine mi takıldı?
Baksana şuna Cafer.
Şükrü Bey açık bırakmış.
Kimse önüne arkasına bakmıyor ki efendim.
Gitti mi Şükrü abi?
Şimdi çıktı.
Tüh be. Duydum da ayak sesini.
Ayla Hanım.
Evet.
Karışmak gibi olmasın ama Sabri Bey veresiye almayacaksınız demişti de.
Ben de alınacak diyorum o kadar.
Baş üstüne.
Başlayacağım senin asansöründen de ha. Bak pisi pisine kaçırdık adamı.
Vallahi pisi pisine. Gideli daha 2 dakika olmamıştı.
Ha Cafer'cim.
Buyurun.
Bana biraz para verebilir misin? Serpil hepsini götürmüş de.
Tabii Sedat Bey, lafım olur. Ne kadar?
50 kağıt yeter.
Sen şuradan alıver. Kusura bakma. Çocuk huysuzlanmasın diye.
Tamam tamam sağ ol. Akşama getiririm.
Canı sağ olsun. Sok şuraya Sedat Bey, sok sok.
Kimse duymasın ha.
<laughs> Yok canım, aramızda. Keyfine bak.
Hadi eyvallah. <laughs>